Selam Jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Sonunda Big Hit'ten içimizi rahatlatacak bir açıklama gelebildi. Biliyorsunuz sistematik olarak uzun zamandır Jennie ve V olduğu söylenen fotoğraflar sosyal medyaya yükleniyordu. Ve hayranlar da bu konuda Big Hit'in bir işlem yapmasını istiyordu. İşte bu konuyla ilgili olduğu düşünülen bir metin bugün Big Hit tarafından paylaşıldı. Metinde sosyal platformlarda yanlış bilgiler içeren iftira gönderilerinin ve fotoğraflarının tespit edildiğini, kötü niyetli olarak birden fazla kez tekrar tekrar yüklenen tüm gönderilerin toplanarak suç duyurusunda bulunulduğu yazıyordu. Polis soruşturmasıyla da şüphelinin tespit edildiğini ve dosyanın da savcılığa gönderildiği bilgisine yer verilmişti. Biliyorsunuz kullanıcı adı Gurumi Haribo isimli sahte bir hesaptan bu fotoğraflar aylardır paylaşılıyor. Demek ki bu olayın arkasındaki kişi net olarak belirlenmiş. Şimdi kendisi davadan dava beğensin diyelim. Zira dünyanın en büyük grubuna ve onun avukatlarına çattı. Weverse'den bu metin paylaşıldıktan sonra Jin'den de konuya dair bir yorum geldi. Jin'imiz yorumuyla resmen yargı dağıttı. O haterlar ne yaptı da savcılığa gönderildi, belalarını mı arıyorlar yazıyordu. Jin de noktayı koyduğuna göre sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşçakalın jelibonlar.